Evet, şimdi sıra Alexy elbisemizin siyahında sıra. Hemen şunu da şöyle bir yakından detaylarını göstereyim. Ürünümüz ipek saten kumaştır. Kalın tok astarlı bir satendir. Şöyle göstereyim size. Asla terletme de yapmaz, bilginiz olsun. Yumuşaklığı ekstra güzel. Hani böyle kayır kayır böyle ince satenlerden değil, bilginiz olsun. Demin söylediğim gibi omuzdan itibaren yüz elli altı santim boyu var. Benim boyum bir altmış dokuz, ayağımda on üç santim topuklular var şu anda. Yani bir seksen, bir seksen bayanların bile rahatlıkla giyebileceklerdir. Dediğim gibi kalıplarımız inanılmaz rahattır. İki beden arasında kalıyorsanız bir beden büyük olanı tercih edebilirsiniz. Kalça, bel bölge genişliği olan hiçbir bayanım için fark etmez. Rahatlıkla alıp kullanabileceğiniz, kilolarınızı kapatabileceğiniz güzel, şık tasarım bir abiyedir bu, bu, bu da. Fiyatımız da altı yüz dokuz T L'dir. Small, medium ve large bedenlerimiz bulunmaktadır. Hemen bence linke bir tıklayın, sepetinize ekleyin bu ürünü.